Evet, şimdi sütümüzü koyalım Zümra. Şimdi sütümüzü koyalım kızım. Sütümüzü koyalım anneciğim. Evet, Zümra kek yapıyor. Evet. Yağımızı da koyalım anneciğim. Yağımızı koyalım.
Şimdi karıştır.
Evet, şimdi karıştıralım. Evet, şimdi unumuzu koyuyoruz. Zümra halasına kek yapıyor. Evet. Elin oraya çırpılmaz ama.
Ama elini. Şimdi karıştırabilir miyim?
Evet, şimdi karıştırabilirsin. Evet, kekimizi de ikiye ayırdık. Birazcık ben yardımcı oldum ama kızıma. Evet, tamam yeter anneciğim bu kadar. Bu kadar yeter. <laughs> Tamam, biraz da yiyelim tabii. Tamam, bu kadar yeter. Bu kaşığı alalım. Onu koymayalım artık içine, değil mi? O artık pis oldu. Şimdi tepsimize kekimizi koyalım. Evet, Zümranın kekinin <laughs> ve Zümranın son hali. Şimdi kekimiz fırına gidecek. Biraz da ben süslemesini yapayım.
Sen istememe.
Evet.
Anne, ben de yapmak istiyorum.
Sen de yapmak istiyorsun.
Anne ben de kendim alayım. Ben de yapmak istiyorum. Anne, kıvıkımı ben de yapmak istiyorum.
Evet, kekimizin son hali. Biraz da Zümra yapacakmış. Evet, yaptı.
Anne şimdi
Şimdi keki fırına koyalım. Gel fırınımızı aç hadi. Koş fırınımızı aç. Hadi in aşağıya. Evet. Tamam.
Hadi bakalım orada.
Evet, orada bekleyelim artık. Hepimize afiyet olsun. Hadi sen de söyle.
Evet. Bunu da
Kim yaptı keki Zümra?
Ben.
Kime yaptın?
Arama.
Hangi halana yaptın?
Arama.
Halasına yaptı kızım keki. Halanı seviyor musun?
Seviyorum.
Ne kadar seviyorsun?
Olmadı seviyorum. Anne bak.